Herkese merhaba. Bugün sizlere sizin de çok beklediğiniz ve benim de çekmeyi çok beklediğim yurt turunu çekiyorum. Aynı zamanda oda turu ve soru cevap şeklinde de olacak bu video. Çünkü hepsini bir arada çıkartmak istedim tek tek çekmektense. Birazcık video uzun olabilir ama çok işinize yarayacak bir video olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben yurda gelmeden önce bin defa bu tür videoları izledim. Size de faydasını dokunur umarım benim çektiğim videonun. Şimdi sizlere giriş kısmından itibaren göstermeye başlayacağım. Bu videonun aslında bu kısmını ikinci defa çekiyorum. Aslında başını arkadaşımla çektim. Arkadaşım beni çekti daha doğrusu ama mikrofonla ilgili sorun olmuş. Mikrofonum bozuldu. Sonra tripodum bozuldu. Arkadaşlar yani yarın vlog çekecektim ve olmaması gereken ne varsa şu an oldu yani. Umarım bu günü atlatabilirim. Yani yarın da çok kolay bir günüm olmayacak çünkü yola falan çıkacağım ama neyse yapacak bir şey yok. Eğer bir kişinin bile bu video işini görerse benim için zaten sorun yok demektir. Videonun dışında herhangi bir şeyi merak ediyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Emin olun geri dönüş yaparım sizlere. Çünkü bu belirsizlik içinde bir şeyleri bilmek istiyorsunuz. Ben de o süreçten geçtiğim için size anlıyorum. Mutlaka sorun, mutlaka cevabını alırsınız. Şimdi sizlere giriş kısmını, sadece giriş bölümünü tekrardan çekeceğim. Giriyoruz. Girdiğimizde bizi sağ tarafta dolaplarımız karşılıyor. Ben sizlere kendi dolabımı değil, şu an boş olan bir dolabı göstereceğim. Şöyle gösterecek olursak baya baya büyük bir dolap. Eşyalarınızın sığmama gibi bir olasılığı yok. Çünkü şöyle bir avantajınız var ki bazanız var. Eğer eşyalarınız bu dolaba sığmazsa kesinlikle bazanızı bir şekilde sığdırıyorsunuz. Ben kışlıklarımla yazlıklarımı aynı anda tuttum yurtta ve sorun olmadı. Şöyle bir kancası var ve aynası var. Aynası asla tabii de benim boyum yetmiyor ama şöyle. <laughs> Burada giriş kısmında ayakkabılımsı bir şeyimiz bulunuyor şu an. Tabii ki de bütün ayakkabılarımız buraya sığmıyor. dört kişi sonuçta. Şu köşeye de koyuyoruz ve şuraya da koyuyoruz. Tabii siz oranın lütfen dolu oluşunu görmezden gelin. Buzdolabımızın üzerine biz yine o ayakkabılığa benzer şey aynasından koyduk. Bulaşıklarımızı üzerine koyuyoruz. Dolabın içini göstermem gerek var mı ama göstereyim. Dolap şu şekilde genel olarak ve üst taraftaki kısmı buzluk arkadaşlar. Burası bu şekildeydi. Acaba önceki videoda söyleyip de burada söylemeyi unuttuğum şey oldu mu? Eminim ki olmuştur. Hiç hatırlamıyorum neler söyledim, nelerden bahsettim. Şimdi videoya kaldığımız yerden çalışma odasıyla devam ediyoruz.
Masalarımızdan bahsedecek olursak masamdan çok memnunum. Yani genel olarak masalardan memnunum ama memnun olmadığım şey sandalyeler. Yani ben bir ay zor dayandım şu sandalyeye gittim, hemen böyle minderler oluyor, onlardan aldım. Bu sefer de sırtım ağrıyor. Yani sandalyeler keşke bir tık daha böyle iyi olsaydı ama yapacak bir şey yok yani. Ama masadan çok korkuyordum ama masalarımız çok iyi. Ben normalde şu at gözlüğü gibi <laughs> şeylere gelemiyorum. Sevmiyorum ama masa o kadar geniş ki her şekilde kullanabiliyorum. Prizler var, her masanın yanında prizler var, iki tane. Ben genelde şuradan prizi geçiriyorum arkadaşlar. Bu delikler bilmeyenler için. Bak yurttaki çoğu kişi bilmiyor. Bu delikler şarj aletinizi aşağıya indirmeniz için var. Yani kırmayın, etmeyin, bükülmesin diye. Onları kullanın lütfen. <laughs> Onun dışında ben masamı bayağı bir kullanabildiğime inanıyorum. Eğer fotoğrafımı çektiysem hiç masamın dolu halini koyarım. Şuraya da bir yerde görüyorsunuzdur. Ekranın ne tarafı boşsa artık. Bir de şu alt çekmecesi var ya, hayat kurtarır. <laughs> Çok iyi bir şey. Bunlar da şunun aparatı arkadaşlar. Yine şuradan geçmek için ben bunları kullanmıyorum. Kalem kutum oraya geliyor. O yüzden kullanamıyorum. Ben çalışma kısmıyla yatak kısmının ayrı olması aşırı seviyorum. Çünkü bence çok mantıklı bir eylem yapmışlar buraya duvar koyarak. Çünkü atıyorum birileri yatıyor, uyuyor. Siz orada ders çalışamıyorsunuz. Yani sizin de zaten direkt uykunuz geliyor. Ama ben direkt bu tarafa atıyorum öyle bir durumda kendimi. Burada çalışıyorum. Aynı şekilde arkadaşlarım da öyle. Bence çok güzel bir şey. Girişte benim solumda kalıyor bizim yatak kısmı. Burası da benim yatağım. Yataklarımızın dışında bir de komodinlerimiz var. Hepimizin ayrı ayrı. Şöyle ki benim şu bulunduğum köşede priz yok. Ama aslında hepimizin kendi prizleri var. Şu an ışık ters mi? Değil mi? O zaman biz size bir odayı gösterelim, ben sonra konuşayım. Şimdi diyordum ki yataklarımızın dışında komodinlerimiz var. Eğer isminiz Cennet değilse hepinizin komodinleri aynı oluyor. Bir tek benim komodinim farklı. Komodinim. <laughs> Çok garip bir kelime. O yüzden size diğerlerinin komodinlerini göstereceğim. Üst tarafı çekmece, alt tarafı da normal olarak çekmece arkadaşlar. Bence bunlar da bayağı büyük. Burası da benim çekmecem. Farklı dediğim kısmının yukarısı aynı da. Şu alt kısmı benim böyle açılıyor. Yurtta başkasının böyle değil arkadaşlar. <laughs> Sebebini inanın ki hiçbirimiz bilmiyoruz. Burada başka söyleyebileceğim, gösterebileceğim bazaların altı. Bazanın altını açmasam olur mu arkadaşlar? Gerçekten çünkü dünden beri indirip kaldırmaktan <laughs> geldik, kaslarım ağrıdı. Bazalarımızın altı yine geniş, full. Valizlerden bahsederken yine bazalardan uzun uzun bahsedeceğim zaten. O yüzden şimdilik tur olarak banyoyu. İçerisinde fark ettiyseniz yan taraflarında dolap yok. Yani herhangi bir şekilde yine makyaj malzemesini banyoda tutarım ya diyorsanız demeyin. Öyle bir olay yok. Herhangi bir şekilde oraya kendi kişisel eşyanız sığmaz. Sadece ortak alan olarak elinizi yıkamak için <laughs> kullanabiliyorsunuz. Onun dışında altında dolap var. Biz oraya genel olarak böyle işte tuvalet kağıdıydı, deterjanlar bilmem ne onları koyuyoruz. Yani yine oraya da bir şey konulmuyor.
Bize dolap yok.
Aga Bazıları da dolap yokmuş. <laughs> Onun dışında banyodan ben memnunum. Şöyle memnunum. Sıcak su aşırı güzel yani. Bayağı suyu iyi. Öyle diyebilirim. Aynasının olması güzel bir şey. Aynası gayet büyük. Onun dışında herhangi bir özelliği yok. Full banyo. <laughs> Hiçbir altı yok. Tur olarak bu kadar arkadaşlar. Şimdi yurt hakkında konuşacaklarımıza geçelim birazcık. Yurdu hem övüp hem gömmeye geçelim biraz. Şu an arka planım çok absürt evet ama ışığa doğru oturmam gerekiyordu arkadaşlar. Üzgünüm. Kırmızı boru ve biz bu videoyu böyle çekeceğiz. Yapacak bir şey yok. İlk önce dıştan içe doğru gidelim bence mantık olarak. İlk önce yurdun çevresinden bahsetmek istiyorum size. Şöyle ki öncelikle bu yurt Sakarya Eğitim Fakültesi'nde veya SUBÜ'de okuyorsanız kullanabileceğiniz bir yurt. Eğer ilk defa videolarımı izliyorsanız ben Sakarya Üniversitesi'nde P D R bölümünü okuyorum. Fakültemiz tam olarak yurdun yakınında değil, minibüs mesafesinde. Bu birazcık sıkıntı aslında bizim için çünkü bu benzin fiyatları falan şu an arttığından dolayı bayağı bir zam geldi geldiğimiz günden itibaren buraya. beş yirmi beş veriyoruz günlük okula giderken. Okula yürüyebiliyorsunuz. Biz yürüdük mesela yazın. Tam olarak süresini soruyorsanız asla hatırlamıyorum ama kırk beş dakika falandır. Yine şuraya bir yere yazarım arkadaşlarıma sorup ne kadar yürüdüğümüzü. Ama kışın asla yürüyemezsiniz bence. Ulaşım açısından ben isterdim ki yurt birazcık daha yakın mesafede olsun. Sonuçta hani yurt üniversite için yapılmış bir yurt diye. Yapacak bir şey yok. Onun haricinde çevre olarak, çevre olarak şu an Hendek'in öyle bir bölgesindeyiz ki bir bu kısmı var, bir de işte okulun olduğu kısım var. Yani Hendek aslında ikiye bölebilirsiniz kafanızda. Bu yurdun olduğu çevrede herhangi bir bankamatik falan yok arkadaşlar. Bankamatiğin olmaması bence çok kötü bir şey. Çünkü atıyorum yol paranı Hendek'ten yani merkezden okulun oradan çekmedin. Başkasından alıyorsun falan yani. Yine yurtta sorun olmuyor bu arkadaş çevresinde ama bence aslında bankamatiğin olması gerekiyor bir şekilde. Çünkü başka bir işiniz oluyor, nakde ihtiyacınız oluyor. Herhangi bir şekilde çekemiyorsunuz. Çok zorlanmıyoruz çünkü sesimizin çıkmamasının sebebi bence şey birazcık kartı çok kullandığımız için kart kullanıyoruz genelde. Onun haricinde çevre bakımından söyleyebileceğim çok da bir şey yok. Çünkü çevresinde çok bir şey yok. Herhangi bir şey yok. Üniversitenin oralarda işte bir çarşı falan var arkadaşlar. Oraya gidiyorsunuz giderseniz. Onun haricinde genel olarak böyle gezmeye falan Adapazarı tarafına doğru gidiliyor. Çevre olarak böyle. Dıştan devam edelim. Güvenlikler. Dış güvenliklerden bahsedelim ilk önce. Dış güvenliklerimiz erkek arkadaşlar genel olarak. Kadın olanları da gördüm. Ama genel olarak erkekler de duruyor. Ama asla böyle hani sık sık içeriye girme gibi durumları yok. İşleri olmadıkları sürece asla asla girmezler. Genelde girildiğinde zaten duyuru yapılıyor. İşte görevliler, görevlilerimiz de erkek çalışanlarımız var. Böyle tamir falan için onlar geliyor. Onlar da çok böyle durmuyorlar ve hemen işlerini halledip gidiyorlar zaten. Sadece duyurulara birazcık dikkat etmeniz gerekiyor. Bazen de tabii ki de insani bir şey diyelim artık. Yanlışlıkla duyuruları geç yaptıkları falan olabiliyor tabii ki de. Güvenliklerimiz bence çok iyi. Dış güvenliklerimiz de çok iyi. Şöyle iç güvenliklerden bahsedeyim. İçerideki güvenliklerin hepsi kadın. B bloğun kendi e, görevlileri var. A bloğunda var. Kameralarımız var. Sadece onları iç güvenlikler görebiliyor. Yani Kadın güvenlikler. Güvenlik konusunda başka sorunuz var mı? Bence olmaz. Bu arada genel olarak hattından bahsedecek olursak üç binadan oluşuyor. Bir idari bina var. Girişte görmüşsünüzdür. Yine şuraya bir yere videosu oynuyordur veya görüntüsü vardır. İdari bir bina var. Orada idareciler falan var. Oraya gidip şikayetlerinizi dile getirebiliyorsunuz. Sorunuz olduğunda onlarla görüşebiliyorsunuz. Her zaman yardımcı olmaya çalışıyorlar gerçekten. Yani şikayetinizi dile getirdiğinizde sizi muhatap almama gibi bir durumları yok. Onun haricinde A bloğu var ve B bloğu var. Ben B bloğunda kalıyorum. <laughs> Az önce çok korkunç bir şey oldu. Tripodum bir anda telefonumu fırlattı. Yani <laughs> bu sıralar bu konularda bir uğursuzluk var ama neyse. Bir önceki videomu bundan önce yayınlamış olurum yüksek ihtimal. O videoda da bir böyle hani devrilmiştik falan.
Sevgili izleyenler, Halk Eğitim Merkezi'nin açmış olduğu Türk Sanat Musikisi e, konser. Ya hop! Kamera gidiyor. İsmail! Hop Allah.
Şu an tripodumun nesi var bilmiyorum ama fırlatıp duruyor telefonumu. Çok korkuyorum yani şu an <laughs> çekerken. En son neyden bahsettiğimi inanın ki hatırlamıyorum. beş dakikadır stres olmaktan. Hatırlamıyorum ki nerede kaldım ya? İdareden bahsediyordum. İdarede gayet sizinle ilgileniyorlar falan dedim. Heh, A ve B bloklarımız var. Ben B bloğunda kalıyorum. İşinizin düşeceği genel olarak her şey A bloğunda oluyor genelde. A bloğunda üç tane mescit var arkadaşlar. Zemin katta, üçüncü katta ve en üst katta. B bloğunda zemin katta mescit var. Şöyle ki mescidi illa kullanmak zorunda değilsiniz. Kendi odanızda da kalabiliyorsunuz. Mescitlerden bahsettim. Su sebillerinden bahsedeyim. Onların da çünkü katları var. A bloğunda üçüncü katta, zemin katta var. altıncı katta var mı hatırlamıyorum. Bilmiyorum çünkü hiç çıkmadım altıncı katına. B bloğunda ise üçüncü katta ve zemin katta su sebilleri var. Bu su sebilleri dediğimiz şeyler arkadaşlar sıcak su için. Yurda kettle getirmek yasak. Yani şöyle görürlerse alıyorlar. Görürlerse alıyorlar. Şöyle de bir olay var ki yurtta herhangi bir şekilde çekmecelerinizi ya bazanızın altını veya dolapları açmıyorlar. Yani denetlemeye geldiklerinde de çevreye bakıyorlar. Dolaplarınızı, çekmecelerinizi falan hiçbir şekilde açma gibi bir yetkileri yok. Öyle bir şey de yapmıyorlar zaten. O konuda içinizde rahat olabilir. Ben ama su sebilleri gayet sıcak su veriyor. Sadece kaynar suyun yerini tam tutuyor mu emin değilim. Hemen soğuyor çünkü. Anlamıyorum yani nasıl bilmiyorum. Bunu biri açıklaması gerekiyor bana. Gerçekten o su sebillerindeki sular nasıl bir anda soğuyor. Sonra bloklardan bahsedecek olursak kursların olduğu blok genelde A bloğu kurslar var. Zemin katında değil, zemin katında evet. Yo, zemin katın altında. Yani eksi birinci katta kurslar var ve eksi birinci katın ilerisinde de çamaşırhanemiz var. Kurslardan mı bahsetsem ilk önce çamaşırhaneden mi? Kurslardan bahsedeyim. Kurslar arkadaşlar bayağı bir kursumuz var. Ben gitar kursu aldım. Gitar kursunun yarısını bile alamadım yani. Çünkü zamanlama olarak bayağı bir geç gitmiştim. Bir dahaki dönem tekrardan yazılacağım. Sertifika da veriyorlar genel olarak. Dikiş kursları gibi kurslar var. Kursların inanın ki hepsinin ismini bilmiyorum ama birçok kurs var. Aa, kurslar demişken spor odasından da bahsedeyim. Çünkü o da bir hobiye gir- giriyor sonuçta. Spor odası var arkadaşlar. Spor odası, spor kısmı B bloğunun zemin katında. Zemin katının altında. Evet. Birazcık böyle izbe bir yer mi denir? Nasıl yani?
Birazcık ıssız bir yer. Yani genel olarak arkadaşlarım oraya inme, inerken korkuyorlar ama benim komiğime gidiyor orası. <laughs> Girdiğinizde tenis masası var. Tenis raketlerini falan yine güvenliklerden alabiliyorsunuz, temin edebiliyorsunuz. Onun haricinde ilerisinde boks yapmak için kum torbası falan var. Yüksek ihtimal öncesinde ders verilmiş daha önce. Kursu falan vardı ki öyle şeyler yapmışlar. Orayı kullanabiliyorsunuz. Onun yanında da bir oda var. Orası da spor odası. Spor odasında çok bir şey yok aslında. Yani şuraya baktım video boyunca. Şu an şu an fark ediyorum bunu. Buraya bakmam gerekiyordu. <laughs> Üzgünüm size, şaşı gibi baktıysam. Bence spor odasının en en iyi yanı, belki de tek iyi yanı aynası. Full ayna olan kısmı var ve eve gittiğimde sana tek özleyeceğim yer orası. Hareketleri nasıl yaptığınızı falan görebiliyorsunuz. O çok büyük bir avantaj oluyor spor yaparken. Spor odasının bu kadar. Artık şeye gidebiliriz. Çamaşırhaneye gidebiliriz. Çok özür dileyerek çamaşırhaneye gitmeden bu sefer televizyon odalarından bahsetmek istiyorum. Televizyon odalarımız var. İki tane. Oraya gittiğinizde kim izliyorsa, neyi izliyorsa onu izliyorsunuz arkadaşlar. Böyle hani sırayla gibi bir şey yani. Genelde zaten aşırı da çok insanlar kullanmıyor bilgisayarlardan veya telefonlardan izlediğimiz için, ama böyle arkadaşlarınızla toplanmak istiyorsanız ve gözünüz gönlünüz halı görmek istiyorsa kesinlikle bir uğruyorsunuz yani oraya. Televizyon odası da tamam. Şimdi artık kesinlikle artık lütfen çamaşırhaneye gelelim. Çamaşırhanede on iki on üç tane sanırım çamaşır makinesi var ve aynı şekilde kurutma makineleri var. Çamaşırhanede iki hakkınız bulunuyor arkadaşlar haftada. Deterjanınızı, yumuşatıcınızı kendiniz koyuyorsunuz ve otuz veya kırk dakikalık programları atabiliyorsunuz. Herhangi bir şekilde böyle kalın battaniye tarzı şeylerde falan atamıyorsunuz. Onların kuralları zaten gittiğinizde orada yazıyor. Orada zaten görevli abla da var. O da size yardımcı oluyor bir şekilde sorduğunuzda. Çamaşırhanenin tek sıkıntısı da aşırı sıra bekleme sorunumuzun olması. Yani o da olmasa eğer çok güzel aslında. Çamaşırhanenin düzeni, kurutma makinelerinin olması iyi. Ben yine çok kurutma makinesini tercih etmiyorum böyle hani aciliyetim yoksa. Çünkü çamaşırlarımız odamızda da gayet kuruyabiliyor yani. Ben kışın burada kaldım. Şu an yaz. Yazın güneşten dolayı benim odama çok güneş vurduğu için kuruyor. Kışın da petekler o kadar açık oluyor ki arkadaşlar. Yani yurdun soğuk olduğu bir anı hatırlayamazsınız. Kimse hatırlayamaz. Yurt gayet sıcak oluyor. O yüzden çamaşırlarımız da gayet peteklerde hemen kuruyor. Ama yıpranmasından korkmuyorsanız kurutma makinelerine de atabilirsiniz. Onun haricinde çamaşırhanede bu kadar. Çamaşırhanede zaten dediğim gibi çok bir şey yok. Orada Isıtıcının yanında ben ütüden bahsetmeyi unutmuşum. Arkadaşlar ısıtıcı yasak ama ütü getirmeniz gerekiyor. Yani eğer ütüleyecekseniz bir şeylerinizi. Ütü masası var ama ütü yok. Onun haricinde kurutma makinenizi de kendiniz tabii ki de getiriyorsunuz. Priz olarak ben oda turu yaparken sanırım prizleri göstermedim ama normalde benim yatağımın yanında priz var arkadaşlar ama ben yatağımı buraya çevirdiğim için yok. Böyle dikine koyduğunuzda herkesin bir prizi oluyor. Belki bir dahaki dönem bilmiyorum, yeni arkadaşlarımız ne derse ona göre bir düzenleme yapma ihtimalimiz var yani odada. Onun haricinde odaların genişliğini de söylemedim. Şu an aklıma geliyor. Bunlar odaların bazıları büyük oluyor, bazıları küçük oluyor arkadaşlar. Odadan odaya değişiyor. Benim odam böyle değil, sizin odanız kesinlikle genişliği falan böyle olmuyor. Mesela iki tane komodin normalde yan yana sığıyor, bizim odamızda sığmıyor. Böyle farklılıkları var ama çok da dediğim gibi odalarda büyük farklılıklar göremezsiniz. Onun haricinde aşağılarda şeyi unutmuşum. Valiz odasını unutmuşum. Valiz odası var arkadaşlar. Valizlerinizi herhangi bir şekilde odanızda bulundurmanız yasak dışı, Dış kısmına. Çünkü sanırım temizlik yapıldığı için çalışanlara engel olduğundan dolayı istemiyorlar böyle bir şey. Valiz odası var. Odaya koyabiliyorsunuz ama şöyle ki valizinizi de görürseler kızıyorlar. Yani görmezseler yine bir şey yok. Bazalarınızın altı dediğim gibi gayet geniş. Oda temizliğine gelebiliriz temizlikten bahsetmişken hazır. Oda temizliğini ve banyonun temizliğini genel olarak iki günde bir banyo temizliği yapılıyor ve her gün neredeyse siliniyor. Hafta sonları hariç. Şöyle ki temizliğinizi kendiniz de yapabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla eğer anlaşırsanız derseniz ki biz kendi temizliğimizi kendimiz yapacağız. Kapınızın önüne yazı asabilirsiniz. Biz temizliyoruz teşekkürler şeklinde. Onlar zaten asla girmezler o yazıyı gördükten sonra. Şimdi gelelim yemekhane mevzusuna. Yemekhane arkadaşlar, yemekhane yurtlarsa çok da bir ilgisi olan bir mekan değil. Şöyle ki yemekhaneler, işte benim yemekhanem iyi şimdi ben size yurtları anlatıyorum. Yemekhaneden bahsettim. Bütün yurtların yemekhanesi bu şekilde değil. İhale usulü alınıyor. O yüzden değişebiliyor durumları. Fiyatları da aynı şekilde, içeriği de aynı şekilde. Yemekhaneden şöyle bahsedebilirim. Bizim yemekhaneyi çekmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü orada da oturan insanlar oluyor. Hani daha rahat oturmak isteyebilirler. Bir de görevliler için de aynı o özeni göstermek istiyorum. O yüzden orayı da çekmeyeceğim. Ama size yemekhaneyi anlatabilirim. Yemekhane geniş arkadaşlar. Masalar bayağı var. Orada bir sorun yaşamıyorsunuz ve tepsinizi alıyorsunuz. Orada böyle kısım var. Demir kısım. Oradan götürüyorsunuz ve yemeğinizi seçiyorsunuz. Yemek konusunda şöyle. Çok fazla yemek çıkıyor genel olarak. Yani atıyorum bir şey yemiyorsunuz. Genel olarak böyle işte zeytinyağlı şeyler de yapıyorlar. Makarna, pilav genelde zaten fix oluyor. Çorbalar aynı şekilde. İki, iki çeşit çorba çıkarıyorlar. Tavuk genelde oluyor. Bu çok iyi bir şey çünkü spor yaparken sürekli tavuk yemek zorunda kalmıyorsunuz. Yiyeceğiniz genel olarak bir şeyler bulabiliyorsunuz. Salata çeşitleri de oluyor aynı şekilde. Çiğ köfte ve mercimek köftesi yapıyorlar mesela genelde. Onun dışında biz fiş doldurmak diyoruz. Yani işte yemek almayacağınız zaman alabileceğin şeyler oluyor. Onlar atıyorum işte tatlı da yapıp çıkarıyorlar bu arada. Tatlıları da yani değişebiliyor. İşte şu yemek kötü, bu yemek iyi diyemiyorum. Bir de kişiden kişiye de değişen şeyler bunlar. O yüzden ben bazı genel olarak çoğu şeyini beğeniyorum. Dediğim gibi fiş doldurmak kısmında da yapabileceğiniz işte meyve suyu, soda, su bunlardan alabiliyorsunuz. Normal yemeğin yanında da alabiliyorsunuz. Bir de yeni dönemde şey Danone'nin şeysi geldi, böyle dolabı geldi. O dolaptan da fişini doldurabiliyordunuz. Kefir alabiliyordunuz. Puding vardı, puding alabiliyordunuz. Böyle yoğurtlar var, çilekli böğürtlen, onlardan alabiliyordunuz. Bir de tatlılar oluyor. Şekerin galiba. A yüz birde falan satılan ufak tatlılar oluyor ya, onlardan oluyor. Onlardan alabiliyorsunuz. Fiyatları tabii onların birazcık daha pahalı ama dediğim gibi atıyorum o gün dışarıda yemek yediniz, bir şeyler almak istiyorsunuz ama yemek almak istemiyorsunuz. Onlardan alıyorsunuz. Yani bu çok iyi bir şey aslında. Onun haricinde yemeklerin fiyatlarında birazcık sıkıntılar çekiyoruz. Ama şöyle aç kalıyor musunuz? Ben kalmıyorum. Aksine bana fazla fazla geliyordu ilk dönemler. Ben tabaklarımı bitiremiyordum çoğu zaman. Tabaklarımı bitiremiyordum demişken şöyle bir güzelliği var yurdun. Atık şeyi var arkadaşlar. Kalan yemeğinizi bölmeler var. Onları atıyorsunuz ve onu belediyedeki görevliler gelip alıyor her sabah. Hayvanlara gidiyor. Hayvanlara mama yapımı için kullanılıyor onlar. Çok isterim böyle hani her yere yayılmasını bu olayın. Yemeklerin çöpe atılıp da hayvanların direkt onları yiyip zarar görmesindense böyle gidip de işlenip de sonradan yemelerini tercih ederim. Ben artık bıktım. O yüzden böyle çekeceğim. Çünkü beştir falan telefonuma atıyor tripod. Tam da böyle vlog çekecektim yarın. Vlog çekeceğim zaman da yani tripodumun bozulması harika. <laughs> Şöyle ki bize kahvaltıda sekiz, akşam yemeğinde on yedi kredi veriliyor. Bu kredi dediğimiz şey o kadarlık yemek alabiliyorsunuz veya herhangi bir şey alabiliyorsunuz. Onun üzerine çıkarsanız onun ekstrasını veriyorsunuz. Atıyorum on sekiz liralık aldığınız akşam yemeğinizi bir lira veriyorsunuz. Bu şekilde işliyor. Az önce ben videoyu bitirdim öyle elimde çekip de ama sanırım sesle ilgili şu an mikrofondan ses kaydetmiyor. Yani direkt olarak telefon kendi sesini alıyor. Sebebini anlamış değilim, o yüzden uğraşamayacağım. O kısımdan sonrasını tekrar çekip hemen bitirmek istiyorum videoyu. Şunu söyleyebilirim ki yurt hakkında en büyük şansınız ya da şanssızlığınız oda arkadaşlarınız oluyor. Ben bu sene çok şanslıydım çünkü çok birbirinden iyi arkadaşlarım vardı. Hepsine buradan teşekkür ediyorum. Eğer kötü arkadaşlarınız olursa, yani oda arkadaşlarınızla anlaşamadığınız insanlarsa birazcık zorlanabiliyorsunuz. Ama şöyle, şöyle rahatlatabilirim size. Atıyorum anlaşamadığınız oda arkadaşlarınızla idare bu konuda size hemen yardımcı oluyor. Bir şekilde odanızı değiştirebiliyorsunuz. Anlaşarak yer değiştirebiliyorsunuz. Hani illa arkadaşımla kalacağım diyorsanız bu şekilde de size yardımcı oluyorlar. Onda da bir sıkıntı çekmiyorsunuz. Şunu da eklemek istiyorum ki bence eğer ilk defa üniversiteye geliyorsanız, yani ilk yılınızsa kesinlikle K Y K yurdunda kalmalısınız. Bence erkekseniz gerçekten kesinlikle K Y K yurdunda kalmalısınız. Artık şu videoyu bitirebilir miyim ya? Atıyorum siz ailenizden sekiz yüz elli lira alıyorsunuz. Özel yurt fiyatları dokuz yüzden başlıyor ki şu an daha fazla artmış olması lazım. Yani aldığınız parayı ne kadar olursa olsun daha güzel yerlerde kendiniz için harcayabilirsiniz. Ben öyle düşünüyorum. Şu an K Y K'nın güncel fiyatı bu K Y K yurdu için üç yüz yetmiş beş lira ama bu zamların hiçbiri gelmeden önce konulmuş bir fiyat. O yüzden bir dahaki dönem ne olur bilmiyorum ama eğer güncellemesi yapılırsa yani fiyat anlamında ben de açıklamalar kısmına yazarım sizin için. Benim yurt hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Ben gerçekten yurdumu çok seviyorum. Yüksek ihtimal iki yıl sonra beni buradan kazıyarak çıkaracaklar. Yani hiç çıkmak istemem herhalde. Bu videoyu izliyorsanız ve K Y K Hendek yurdunda kalacaksanız belki her an oda arkadaşım olabilirsiniz. Yurt hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Daha önce de yurt hazırlama, hazırlığı falan çekmiştim arkadaşlar. O videoyu da şuradan veya şuradan. Şuradan da olabilir, şuradan da olabilir. Hiç emin değilim. Çünkü ön kamerayla çekiyorum. Bilemiyorum. Ulaşabilirsiniz. Ben o videoyu da çok seviyorum. Siz de o videoyu çok sevmişsiniz. Çok teşekkür ederim. O videonun altına yaptığınız yorumlar için her birine dönmeye çalışıyorum. Hala izleniyor. Ben de bu videoları çok seviyorum. O çektiğim videoyu da çok seviyorum. Umarım bu videonun size faydası dokunur. Daha fazla bu türde yurt videoları istiyorsanız aşağıdan videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yurt hakkındaki paylaşımlarım için beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoma kadar kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.